Merhaba sevgili arkadaşlar. Genel tekrar derslerimizle yine birlikteyiz. Bugün paralel levhalar hakkında sorular çözeceğiz. Neydi paralel levha? Bazen bizim düzgün elektrik alan oluşturma ihtiyacımız olurdu. İşte bunu oluşturabilmek için de iki tane levhanın, iletken levhanın uçlarına bir üreteç bağlandığında levhanın biri artı, biri eksi yüklenecek. Dolayısıyla aralarında ne olacaktı? Düzgün bir elektrik alan oluşacaktı. Bu levhanın içerisindeki her noktada oluşan elektrik alanının değeri aynıdır ve E kadardır. Bu E'yi nasıl hesaplıyorduk? Üreticinin gerilimi bölü levhalar arasındaki mesafe diyerek ne yapıyorduk? Hesaplıyorduk. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Pekala. Şimdi sorular üzerinde birçok şeyi hatırlayacağımız için sorular üzerinden yürümek daha mantıklı. Şekilde diyor K noktasından diyor bir parçacık serbest bırakılmış. 1. Pilin durumuna göre hemen levhaları yüklüyorum. Artı artıyı ne yapacak? İtecek. Eksi artıyı ne yapacak? Çekecek. O zaman bu yönde ivmeli bir biçimde ne yapacak? Hızlanacak. Hatta bu ivmenin değeri neydi hatırlayalım. Kivi bölü mandalina şeklindeydi. Pekala. Şimdi diyor ki hangi yargılar doğrudur? 1. Sabit ivmeli hareket yapar. Doğru. Bu ivmenin değeri de şu ifadeyle hesaplanabilir. Sabit hızlı hareket yapar. Şimdi arkadaşlar, bir cismin ivmeli hareket yapması onun hızının sabit olmayacağı anlamına gelir. Yani ivme varsa, ivmeli hareket söz konusuysa ya cisim hızlanacaktır ya da cisim yavaşlayacaktır. Ve bundan dolayı bir doğruysa iki doğru olamaz. Yani 1 ile 2'nin aynı anda doğru olduğu şık yanlış bir şıktır. Peki ikileri çıkardım. Bir şıkları da eledim. Bakın her zamanki gibi yine iki şıkka kolaylıkla düştüm. Ne diyor? Düzgün hızlanan hareket yapar. Şimdi ivmemiz sabitse cisim ya düzgün hızlanan hareket yapar ya da düzgün yavaşlayan hareket yapar. Bunun dışında bir üçüncü seçenek söz konusu değildir.
Bu durumda ne oldu? Bu da doğru bir cevap. Demek ki benim ifadem E seçeneğindeki gibiymiş. Şimdi bu soruya bakalım. Ne diyor? K cismi diyor şekildeki gibi dengededir. Şimdi önce levhaları işaretliyorum. Burası artı, burası eksi. Benim yüküm de artı mı? Artı artı itecek. Demek ki elektriksel kuvvet hangi yönde? Yukarı. Aşağı doğru ne var? Mg. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi elektriksel kuvvet nasıl hesaplanıyordu? Q çarpı E ile. E'nin de V bölü D olduğunu bildiğimden o zaman ne olur? Q V bölü D. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? MG'ye. Şimdi bu benim kıyaslama parametrem. Şimdi geldim ikinci duruma. Bu levha artı, bu levha eksi. Doğru mu? Şimdi aşağı doğru 2 mg kadarlık zaten ne var? Ağırlık mevcut. Yükün işareti artı. Artı artı itti, eksi artı çekti. O zaman aşağı doğru bir elektriksel kuvvet de var mı? Var. Şimdi bunun değerine bakalım. Fe eşittir Q 2V bölü 2D. Yani QV bölü D. QV bölü D'nin ben MG olduğunu bilmiyor muyum? Biliyorum. O halde bunun değeri de ne kadarmış? MG. Aşağı doğru 2 mg var. Bir de mg var. O halde bunların toplamı ne kadar edecek arkadaşlar? 3 mg kadar edecektir diyoruz. Yani dinamik ve paralel levhalardaki ifadeleri bir arada kullanmak durumunda kaldım. Ne diyor bu soruda? Yer çekiminin önemsiz olduğu. Şimdi yer çekimi önemli olsaydı şöyle bir durum oluşurdu. Hani yer çekimi dikkate alırsak. Bu böyle normalde gitmesi lazım ama yer çekiminden dolayı rotası böyle birazcık ne yapacak? Sapacak. Pekala. Şimdi ne söylüyorum? Diyor ki pilin gerilimi buraya vardığında hızı ne kadar olmuş? 0 olmuş. Pekala. Şimdi enerji ifadesinden faydalansak ne olacak? Çünkü bunun yükü eksi, dikkat edin. Yükü eksi. Artı eksiği çekecek. Eksi eksiği itecek. Bu bu tarafa doğru yavaşlayarak gidecek. Tam burada da hızı kaçmış? 0. Peki o zaman kinetik enerjisindeki değişim ne olur? 1 bölü 2 M V kare. Değil mi? Değişim son eksi ilk. Ne oldu o da? Eksi 100 joule. Buradaki eksinin anlamı, geçen derslerimizde de bundan bahsettik. Enerji skaler bir nicelik olduğu için burada artı eksilik yön belirtmez. Bu enerjinin azaldığının göstergesi. Kinetik enerjimiz azaldı. Peki bu azalan kinetik enerji neye gitti arkadaşlar? Bu levhaların arasında iş olarak harcandı. O zaman yüklü levhaların yaptığı iş nasıl hesaplanıyordu? Daha doğrusu yüklü cisimlerin yaptığı iş böyle hesaplanıyordu. O halde 100 eşittir. Neye? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı V'ye. Bunlar gidiyor. Burada 10 üzeri 2 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir V'ye. O halde V ne oldu? 0,5 çarpı 10 üzeri 5 veya 5 çarpı 10 üzeri 4 volt şeklinde bir değerdir ki bu yine E seçeneğinde mevcuttur diyoruz. Bu soruya bakalım. Ne diyor? Bakın. Parçacığın diyor yükü 5'tir. Burayı yine artı, burayı yine eksi. Artı artı itecek, eksi artıyı çekecek. Bu karşı levhaya doğru ne yapacak? Hızlanacak. Peki yapılan iş kinetik enerjideki değişim değil mi? Değil mi? Yapılan iş ne kadar? Q çarpı V eşittir enerji değişimi. 5 çarpı 10 eşittir enerji değişimi ise ne oldu burası? 50 joule kadardır diyoruz. Ne diyor bakın? Yüklü levhalar arasındaki diyor K noktasında oluşan elektrik alan 12'dir. Bunun içerisindeki her noktadaki elektrik alanın değeri 12'dir. O zaman diyor L'de oluşan elektrik, yani bakın diyor bura 12 ise bura kaçtır? Burada 12'dir. Burada 12'dir. Burada 12'dir. Burada 12'dir. Levha içerisindeki her noktanın elektrik alanı aynı değerdedir arkadaşlar. Bu size yorum sorusu olarak da çok sık sorulur. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayınız. Şimdi bu soruda ne diyor? Bakalım. Diyor ki serbest bırakılan X ve Y cisimleri KL noktalarına diyor eşit kinetik enerji ile çarpıyorlar. Şimdi bu levha artı, bu levha eksi. Şimdi buraya 0 dersem burası ne olur? V. Burası ne olur? 2V. Ne yapıyorduk?
Pilin gerilimi bölü bölme sayısı, her bir bölme atlamada V kadarlık fark oluşacak. Eksiyi 0 kabul edersem bakın burası V, burası ne oldu? 2V. Şimdi şunu da şöyle böldüğümüzü varsayarsak pilin gerilimi bölü bölme sayısı. O zaman burası da ne oldu? Böyle oldu. Şimdi geldim yine eksi levhayı 0 kabul edersem burası V, burası 2V, burası da ne olacak? 3V olacak. Şimdi diyor ki bunların enerjileri birbirine neymiş? Eşit. Enerji yapılan iş, değil mi? Enerji değişimi yapılan iş kadar. Serbest bırakılan dediğine göre buradaki 0. Burada bir EK'mız var. Yine buradaki enerjim 0. Burada da EL var. EK eksi 0, EL eksi 0 değişimleri birbirine eşitmiş. Yani kısacası EK eşittir EL. Bu da yapılan iş olduğuna göre şimdi yapılan işe bakıyorum. Qx çarpı potansiyel fark ne kadar? 2V'den V'nin çıkması. 2V eksi V eşittir Qy çarpı potansiyel fark ne kadar? 3V eksi V. O halde Qx çarpı V, Qy çarpı 2V, Qx bölü Qy eşittir neye? 2'ye diyoruz kıymetli arkadaşlar. Şimdi bu soruya bakalım. Ne diyor? Yüklü levhaların KL arasında diyor oluşturdukları elektrik alanlar birbirine eşittir. Bakın alanlar birbirine eşit. O zaman V1 bölü 2D buradaki alanda V2 bölü 3D. O halde V1 bölü V2 ne olacak? 2 bölü 3 şeklinde olacak diyoruz. Peki yüklü levhalar arasında herhangi bir noktada oluşan elektrik alanın büyüklüğü. Bu en temel soru şekli. V bölü D'den 6 bölü 2 o da eşittir 3 volt bölü metre ya da 3 Newton bölü Coulomb. Bakın ikisi de elektrik alanı temsil eden birimlerdir. Oldukça da olası bir soru tipi. Yani şunu sorarlar: hangisi elektrik alanı birimlerinden biridir veya biri değildir? Hani bu tarz bir soruyla karşılaşabiliriz. Ne diyor bakın? Şekilde diyor yüklü levhaların bağlı olduğu üreticinin uçları arasında diyor potansiyel fark ne kadardır? 60. Şimdi şurayı da bölersek kaç bölme var? 1, 2, 3, 4. O halde ne yapıyorum? Gerilim bölü bölme sayısı. Her bir bölme değişim kaç volta tekabül edecekmiş? 15. Şimdi ben eksi levhaya 0 dersem burası 15, burası 30, burası 45, burası da ne olur? 60. Şimdi arkadaşlar bunu unutmayın. Bu bir kabullenimdir. Yani bunu biz burayı 0 kabul ederek bulduk. Ha, ben illa burayı 0 kabul etmek zorunda mıyım? Hayır, değilsin. Şöyle de yapabilirsin. Yani diyelim soruda başka bir şey sana verilmişse. Diyelim buraya 40 alırım. 15 geldi. 55. 15 geldi. 70. 15 geldi. 85. 15 geldi. 100. Bakın yine potansiyel fark. 100'den 40 çıkarsa kaç volt kaldı? 60. Doğru yaptığınız sürece buraları kaç aldığınızın bir önemi yok. Şimdi bakın böyle aldığımızı varsayarsak VK eksi VL'yi soruyor. 85 eksi 70 o da eşittir ne kadar? 15 volt. Yani tek tek yazmamıza gerek yoktu. KL arası bir birim. Bir birimin ben 15 volta tekabül ettiğini biliyorum. Çocuklar bunun böyle olmasıyla L noktasının böyle olması hiçbir fark yoktur. Biz şu iki nokta arasındaki mesafeye bakarız. Hani bu L burada da olsa yine aradaki fark 15 olacak. Peki ilk yaptığımız gibi yapsaydık, yani 0, 15, 30, 45, 60 gibi yapsaydık. Bakalım KL arasındaki potansiyel fark bu sefer 45'ten 30 çıkarsa eksi 30, yine bakın 15 volt. Yani kabulleniminizi doğru yaptığınız sürece nasıl yaptığınızın hiçbir önemi yoktur diyoruz. Ne diyor bakın bu soruda? Buradan buraya gelme ivmesi A1. Buradan buraya gelmesi ivmesi ise A2'ymiş. Diyor ki bu ivmeler birbirine eşit. Peki. Şimdi dikkat. Bu nasıl bir levha? Artı. Bu eksi. Bakın iki üreticinin de eksisi buraya koyulmuş. Hop, bu da ne artı? Şimdi diyelim ki buradaki cisim artı yük ise buradan buraya gelene kadar hızlandırıcı bir ivme, buradan buraya gelene kadar yavaşlatıcı bir ivmeye sahip olacak. Peki.
Bu mantıktan hareketle A1 yazıyorum. Q V bölü M D. Kivi bölü mandalina. Eşitmiş. A2 yazıyorum. Yine aynı yük Q. Ama bu sefer gerilim ne kadar? V bölü, aynı yük olduğu için kütle de aynı, çarpı D2. Belki bu durumda D1 bölü D2 neye eşit olacak? 2'ye eşit olacak diyoruz. Şimdi bu soruya bakalım. Ne diyor? Bakın. Şekilde diyor yüklü levhaların arasına diyor Q yükü bırakılmış. Bunun ivme ifadesi nedir? Çok basit. Kivi bölü mandalina. Şimdi yazıyorum. Q'su kaç? Q. V'si kaç? V. Kütlesi kaç? M. Mesafe ne kadar? Şimdi mesafeye şöyle bakacağız. Genel ivmeyi sorduğu için tamamını alacağız. 3D. O zaman QV bölü 3DM şeklinde bir ifade ele geçecek. Şimdi 16'ya bakalım. Sürtünmelerin ve yer çekiminin önemsiz olduğu sonsuz uzun iletken levhaların arasında 500 voltluk bir üreteç bağlanmış ve artı levhadan cisim bırakılmış. Diyor ki K noktasından geçerken hızı ne olur? Şeyi vermiş. Tamam. Şimdi 5 metre mi? O zaman bu ne olacak? Bölünecek bakın. Bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Gördük mü? Şimdi ney benim gerilimim? 500. Kaç bölmeye ayırdım? 5. O zaman her bir bölme değişimi kaç volta denk gelecek? 100 volt. Yazıyorum. 0, 100, 200, 300, 400, 500. Peki. Şimdi bu buradan buraya gelene kadar ne kadar potansiyel fark var? 500'den 300 çıkarsa 200 voltluk potansiyel fark var. Ne diyor? Hızı. Olay şu. Kivi eşittir kinetik enerjideki değişim. O da eşittir 1 bölü 2 m v kare. Ya da bunu kısaltmıştık. Neydi? Kasa içerisinde 2 kova Mus. Değil mi? Bu şekilde kısaltmıştık. Hani içler dışlar çarpımı yaparak. Peki. Şimdi geldim. Q'muz ne kadar? 8. V'miz ne kadar? 200. 1 bölü 2 M V kare. O zaman V kare kaç oldu? 1600. V kaç oldu arkadaşlar? 40 metre bölü saniye olarak ele geçti diyoruz. Ne diye bakın? Serbest bırakılan bir elektron L noktasında durmuş. Şimdi hatırlayın. İkinci levhadaki ilerleme miktarıma x dersek x nasıl bulunuyordu? V1 bölü V2 çarpı D2, yani şu mesafenin tamamı. Peki x'imiz ne kadar? D kadar. V1 ne kadar? Bilmiyorum. V2 ne kadar? 6V çarpı D2'miz ne kadar? 2D. O zaman ne oldu arkadaşlar? V1'imiz buradan doğrudan 3 volt olarak ele geçer. Ne diyor bakın? K'dan serbest bırakılan yük L noktasında durduğuna göre V1 potansiyel farkı nedir? Pekala. Şimdi bu sefer X miktarımız ne kadar? 2D. Neydi X? V1 bölü V2 çarpı D2. X ne? 2D. Eşittir. V1 8, V2 bu kadarmış. Çarpı ne oldu? D2. Yani şuranın toplamı. Dikkat edin. İkinci levhada ilerleme miktarımız bu levhanın uzunluğundan bağımsız. Zaten hiçbirinde verilmemiş. Peki bu da ne kadar? 3'te. Peki 24 2'ye böldük. V1 ne oldu arkadaşlar? 12 volt şeklinde geldi diyoruz. Şimdi diyor ki alanların büyüklükleri arasındaki ilişki böyledir. Peki şimdi bu alanlar neydi? Şuna V1, şuna V2 diyecek olursam V1 bölü zaten hiç ona da gerek yokmuş. Bakın ne diyor? K'dan diyor bırakılan cisim M'ye ulaşmış. Peki.
İvmeler arasındaki ilişki. Peki benim ivme ifadem ne? Kivi bölü mandalina. Doğru mu? Doğru. Şimdi buradan buraya gelinceye kadar ki ivmem yani A1 QV1 bölü M D1. Bu ne oldu? QV2 bölü M D2. Arkadaşlar elektrik alan V bölü D değil mi? O halde E1'i şöyle, E2'yi de böyle yazabilir miyim? Yazarım. Bunu taraf tarafa bölersem ne oldu bakın? A1 bölü A2 eşittir. Neye? Q'lar ve M'ler gidiyor. V1 bölü D1 gördüğüm yere ne yazıyorum? E1. V2 bölü D2 gördüğüm yere ne yazıyorum? E2. Şimdi ne demiş? E1 2E2'dir. O halde bu ne oldu? 2E2 bölü E2. Bu oranda kaç geldi arkadaşlar? 2 geldi diyoruz ki o da yine B seçeneğinde mevcuttur.